Ve cihad etmez isek, onun yolunda mücadele etmezsek, dünyanın büyük çoğunluğu olan kafirlere karşı, Allah'ı ve dinini inkar edenlere karşı mücadelede bulunmazsak bizi bazı ayetlerinde tehdit ediyor. Bu akşam getirdiğim Tevbe suresi ayeti de bunlardan bir tanesidir. İlla tenfiru, eğer nefer olmazsanız. Nefer kelimesi nereden geliyor? Türkçe'de bazen kullanırız. Sen kimin neferisin derler. Asker demektir. Nefer Arapçadan gelir. Dünyada her insan birinin neferidir. Kur'an insanları, orduları ikiye ayırır. İki tane ordu vardır Kur'an'da. Bir, Ulaike hizbullah, onlar Allah'ın askerleridir. Ulaike hizbuşşeytan, onlar şeytanın askerleridir. Bakın, Allah'ın askerleri var, şeytanın askerleri var. Sen şimdi mahallende o futbol maçları hakkında oynanan iddia bayisine adam taşıyorsan, iddia bayisiyle anlaşma yapmış. Kaç kişiyi buraya getirirsen sana yüzde bir, aldığım karın yüzde birini sana vereceğim diyor. Ve bu adam da Müslüman. Beş vakit namaz kılıyor ama iddia bayisiyle anlaşma yapmış. Bana gelen binlerce enteresan mesaj, mesajdan bir tanesi. Tamam namaz kılmasa tamam derim. Allah ile ahirette işi yok bu adamın zaten. Kendisini şeytan yoluna adamış. Bu adam beş vakit namaz kılıyor ve iddia bayiyle anlaşma yapmış. Haftada kaç tane adam götürdü oraya? Mesela yarına alıyor iki üç kişiyi. Bununla beraber girdiği zaman o anlıyor. He, Recep diyor buraya bu hafta sekiz kişi getirdi. sekiz kişiden yüzde sekiz. Karından yüzde sekiz Recep'e vereceğim diyor. Bu da seviniyor. Ya alın teriyle çalışıyoruz hocam diyor. Biz koşturuyoruz diyor. O kadar insan taşıdım ben buraya diyor. Haram yoluna, şeytanın askeri. İşte şeytanın askeri bak. Seçimini yapmış. Hepimiz özgürüz kardeşler. Ya Allah'ın askeri olacağız ya şeytanın askeri. Bu adam da seçimini yapmış. Şeytanın askeri olmuş. Öbür kardeşim de Allah'ın askeri olmuş. Her hafta sohbete başka başka adamlar getiriyor. Getirdiği adam orada kalıyor. Haftaya başka arkadaşlarını getiriyor. Ve o adamlar da bağımlı oluyor. Sonra onlar gidiyor başka arkadaşlarını davet ediyor. Bak bu da Allah'ın askeri. Seçimler bize aittir. İnsanların dünyasının ve ahiretinin kurtulacağı yerlere mi sevk ediyorsun insanları? Yoksa ahiretini ve dünyasını berbat edeceği yerlere mi? Hocam kumara sevk eden bir adamın dünyası berbat olmaz ki, burada kazanır. Daha dünyada Allah, dünyadayken belaları peşi peşine verir. Çünkü sen Müslümansın. İpi kopmuş bir gayrimüslim falan değilsin. Bir Yahudi olsan, bir Hristiyan olsan problem değil. Zaten ahirette azabını arttırmak için burada pek fazla bir şey vermez. Ama Müslümansın. Müslüman olduğu için belaların büyük çoğunluğunu burada verir. Ahiretteki azabı hafifletsin diye. Dolayısıyla daha dünyadayken sıkıntılar çekmeye başlarsın. Bela üstüne bela gelir. Bir de bunun ahireti vardır. O kadar adamın karısının, çocuğunun hakkını kumara yatırmasına sen vesile oldun. Gaz verdin, gaz verdin. Bu hafta bu takım dört atacak dedin. Bu hafta beş atacak dedin. Şuraya oyna dedin. At yarışına alıştırdın. Şeytanın askeri oldun. Herkes seçimini yapsın. Allah'ın askeri misiniz? Şeytanın askeri mi?